Ben çok kötü bir durumda geldim buraya. Yaklaşık üç sene önce e, bel ağrısı çekmeye başladım. Yürüyemez hale geldim. Ayakta duramaz haldeydim. beş doktorla görüştüm. E, hastane hastane dolaştım. Tesadüfen YouTube'da Fatih Bey'i gördüm. Regresyon tedavisi ve lazer tedavisinden sonra şu anda çok çok iyiyim. Spor yapabilecek seviyeye geldim. Herkese de tavsiye ediyorum.
Evet. Ali Bey, nasıl gelmiştin buraya?
Hocam çok kötü bir şekilde gelmiştim.
Evet. Fıtığın nasıldı?
yüzde yüz ameliyat olmam gerekiyordu. Çok ileriydi. Kanal daralması vardı.
Evet.
Ben aslında buradan bir sonuç alacağımı da düşünmüyordum. <laughs> Son bir ameliyat olmamak için gelmiştim.
Evet.
Biraz daha uzatabilir miyim?
Sonuç?
Sonuç çok iyi.
Kurtulduk.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Ameliyattan ve fıtıktan kurtulduk.
Sen omurganın kralısın. Sen benim ömrüme can kattın. Sen benim Fatih hocamsın. Sen fıtıkların kralısın. Sen omurganın kralısın.